Arkadaşlar bugün sizlere 3. sınıflar 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'ları öğreteceğiz. 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18, 6 kere 4 24, 6 kere 5 30, 6 kere 6 36, 6 kere 7 42, 6 kere 8 48, 6 kere 9 54, 6 kere 10 60, 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70, 8 kere 1 8, 8 kere 2 16, 8 kere 3 24, 8 kere 4, 8 kere 4 32, 8 kere 5 40, 8 kere 6 48, 8 kere 7 56, 8 kere 8 64, 80 kere 8 kere 9 72, 8 kere 10 80, 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27, 9 kere 4 36, 9 kere 5 45, 9 kere 6 54, 9 kere 7 63, 9 kere 8 72, 9 kere 9 81, 9 kere 10 90. Burası çok kolay arkadaşlar. Burayı siz bilirsiniz. Hadi videomuza görüşmek üzere. Bay bay. Artık öğrendiniz.